Merhaba arkadaşlar, sizinle bu derste yüzde kar zararla ilgili sorular çözeceğiz. Yine sizin karşınıza çıkabilecek en zor soru tarzlarını hazırladım. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. İlk sorudan başlayalım. Soru bize ne diyor? Bir fırıncı ekmeğin gramını bir miktar artırdıktan sonra satış fiyatını yüzde elli artırmıştır. Son durumda fırıncının eline geçen para yüzde yirmi beş arttığına göre ekmeğin gramı yüzde kaç artmıştır? Burada gram başına kısmına dikkat edelim. İlk başta bir ekmek kaç gram olsun bilmiyoruz. Tamam. Ekmek x gram. Tamam, benden gramı istediği için fiyata ne verirsen ver değişen hiçbir şey olmaz. Bir ekmek fiyatı ne olsun? dört T L olsun. Tamam, bir de alabilirim, iki de alabilirdim. dört T L almamızın sebebi yüzde yirmi beş artı diyor ya, ondan dolayı işimiz kolaylaşsın. Daha sonra gramını artırma. E, gram artırdığında bu sefer bir ekmek y gram olsun. Y gram. Bu sefer fiyatı yüzde elli artmış. E, dört liraydı. yüzde elli artarsa, yani yarısı kadar artarsa altı lira olmaz mı? altı lira olacaktır. Bakalım gram başı diyor. X gram dört T L ise bir gram kaç lira olur? İçler dışlar çarpımı yapsak. X çarpı soru işareti eşittir dörtten. Demek ki bir gram nedir? dört bölü X liradır. İkincisine bakalım. bir gram bu sefer ne olacaktır? altı bölü Y olacaktır. E bana diyor ki son durumda gram başına yüzde yirmi beş artmış. E yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demek değil midir? E bir bölü dörttür. Bunun bir bölü dördünü alsam bir bölü x artarsa ne olacak? beş bölü x olacaktır. Son durumda kime eşittir? altı bölü y'ye eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapsak. Buradan beş y kime eşittir? beş y eşittir altı x'e eşit olacaktır. İlk baştaki gram x değil miydi? Yani beş. İlk başta beşti. Sonra kaç olmuş? altı olmuş. Ne kadarlık bir artış var? beşte bir. E beşte bir demek yüzde kaç artmış? Yüzde yirmi artmıştır. Bu şekilde bu zor soruyu basite indirgeyip çözmeye çalıştık. Başlangıçta ekmeğin kaç gram olduğunu bilmiyoruz. X gram ekmek dört lira. Gramını bir miktar artırmış Y gram. Onu da bilmiyoruz. Fiyat yüzde elli artmış. E, dört liranın yüzde elli artışı nedir? altı lira.
Gram başı diyor, yani bir gram. X gramı dört liraysa bir gram ne olacaktır? dört bölü X. Y gram altı liraysa bir gram ne olacaktır? altı bölü Y. Bundan sonra gram başı yüzde yirmi beş artmış diyor. yüzde yirmi beş demek dörtte biri artır. E dörtte biri artırsam ne olacak? beş bölü X. Kime eşittir? altı bölü Y'ye eşit olacaktır. Bir diğer sorumuz. Diğer soru ne diyor bize? A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Yüzde A indirimle B'ye, yüzde B indirimle A'ya satılan bir ürün. yüzde otuz indirimle kaç liraya satılır? Şimdi burada dikkatimizi çeken bir şey var mı? Var. A indirim B liraya. B indirim A liraya. Bu şart ne zaman sağlanır arkadaşlar? İyice bir düşünün. Bak yüzde A indirimle B liraya, yüzde B indirimle A liraya satılması için bu ürünün maliyeti ne olması lazım? Tabii ki de maliyet yüz olması lazım. yüz. Yapalım. yüz lira. yüzde yirmi indirim desem. yüzde yirmi indirim. Kaç lira satarım? seksen lira. Peki yüz lira. yüzde seksen indirimle kaç lira satarım? yirmi lira. E A'ya B, A'ya B. Bu şartı sağladı mı? Sağladı. O zaman bu ürünün maliyetinin yüz lira olduğunu gördükten sonra bana diyor ki yüzde yirmi, yüzde otuz indirimle kaç liraya sat? E, maliyet yüz liradır. otuz lira indirim yapsam kaç liraya satarım? yetmiş liraya satarım. Burada A, B ve B A ilişkilerine baktığımızda ürünün yüz lira olduğunu görebiliriz. Onun dışında zaten çok karmaşık uzun bir işlem karşımıza çıkacaktır. Bir diğer soru, bir beyaz eşya mağazasında bir ürünün peşin fiyatı taksitli fiyatın yüzde doksanına eşittir. Peşin diyelim. Peşin taksitli. Taksitli. Taksitli fiyatına ben yüz x dersem. Tamam, taksitli fiyatı yüz x. Peşin fiyatı nedir? Taksitlinin yüzde doksanı. E, yüz x'in doksan bölü yüzü. Yüzler gider. doksan x olmaz mı? doksan x olur. Bana diyor ki bu ürün taksitli satıldığında yüzde kırk kar. E bunun maliyetini bilmiyoruz. Maliyet ne olsun? Maliyet yüz Y olsun. Tamam. Maliyetin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bize diyor ki yüzde kırk karla taksitli sat. E yüz Y'ydi. kırk karla yüz kırk Y olmaz mı? E yüz kırk Y olacaktır. yüz kırk Y'nin kime eşit olması lazım? yüz X'e eşit olması gerekiyor. Buradan X gördüğüm yere ne yazabilirim? X yerine yüz kırk Y bölü yüz yazayım. Tamam.
Bu sefer peşin fiyatına baktım. doksan çarpı x'i ne bulduk? yüz kırk y bölü yüz bulduk. Sıfırlar gitti mi? Gitti. doksan çarpı on dört yüz yirmi altı y olacaktır. E, maliyet yüz y'ydi. Peşin fiyatına satarsam yüz yirmi altı y oldu mu? Oldu. Demek ki peşin fiyatına yüzde yirmi altılık bir karım var. Taksitli fiyatla sattığım zaman yüzde kırk K, yani yüz kırk y taksitli fiyatı. Oradan x'i y türünden değerini yazdığımızda peşin fiyatının yüz yirmi altı y olduğu ortaya çıkar. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Bir tur şirketi altmış adet veya üzeri bilet alana on bilet bedava. Kalanlar yüzde yirmi beş indirimli. seksen adet veya üzeri bilet alana yüzde otuz indirimli olacaktır. seksenden fazla bilet alındığı bilindiğine göre iki kampanyada da eşit miktarda ücret ödenmiş. O zaman bilet alan kişi sayısı kaçtır? Öncelikle bu, e, bu biletin fiyatını bulalım. Tamam. Burada yüzde yirmi beş var. yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demektir. yüzde otuz demek üç bölü on demektir. Niye bunları aldım arkadaşlar? Bilet, bilet fiyatı tam bir değer verelim diye. Yoksa x de alabilirdim. Hiç önemli değil. dört ile onun en küçük ortak katı yirmi x. O zaman bir bilet, bilet fiyatı ne olsun? Bilet fiyatı yirmi x olsun. Tamam. Şimdi burada toplam satılan bilet fiyatı ne kadar olsun? Toplam bilet. Toplam bilet fiyatını bilmiyoruz. Y tane. Onu da bir köşe yazdım. Tamam. Birinci kampanya ne diyor? on bilet bedava. E, Y tane biletten on tanesi bedavaysa ne kadarına para vereceğim? Y eksi on tanesine para vereceğim. Tabi burada yüzde yirmi beş indirimli. yirminin bir bölü dördü beş değil midir? E beş indirim olursa fiyat ne olacaktır? on beş x çarpı y eksi on. Çünkü aynı diyor, ücret eşittir. İkincisinde ise ücretsiz bilet yok. Biletlerin hepsi paralı ama yüzde otuz indirimli. yirmi x'in yüzde otuzu yirmi çarpı otuz bölü yüz altı x indirimli olmayacak mı? Olacak. E buradan altı x çıkarırsa geriye ne kalır? on dört x kalacaktır. X'ler gitti. Buradan on beş y eksi yüz elli. on beş y eksi yüz elli kime eşittir? on dört y'ye eşittir. Buradan y'yi öbür tarafa attım. Y eşittir kaç çıkar? yüz elli. E, y biletli kişi sayısı değil miydi? Evet. Demek ki yüz elli kişi bilet almıştır.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru ne diyor? Yaş üzüm kuruyunca ağırlığının bir kısmını kaybediyor. Yaş iken ağırlığını bilmiyoruz, tamam. Tabi yüzdelerden bahsettiği için her zaman yüz x almak daha mantıklı. Yaş iken fiyat yüz x. Kuruduğu zaman fiyatı bilmiyoruz. Ne olsun? yüz y olsun. Tamam, yüz x'e yüz y. Yaş iken fiyatım ne kadar? sekiz lira. Bunu yazdım. Kuruduğu zaman fiyat ne kadar? on dört lira. E bir kilosu sekiz liraysa yüz x kilosu kaç lira olur? sekiz yüz x. Bu ne olur? yüz kırk y. Bunu alış, bunu satış gibi düşüneceğiz. E sekiz yüz x'i yüzde kırk karla sat. sekiz yüzün kırk bölü yüzü sıfırlar giderse üç yüz yirmi kar olmaz mı? Olur. E sekiz yüze üç yüz yirmi kar eklesem bin yüz yirmi x olmaz mı? Olacak. O da kime eşittir satışa? Yani yüz kırk y'ye eşittir. Buradan sadeleştirmeleri yapalım. Sadeleştirmeleri yapsak bir sıfır gitsin. yüz on iki ile on dörtü sadeleştirsek ne olacaktır? Buradan sekiz kalır değil mi? sekiz x eşittir y olacaktır. E bu durumda tabi burada bize nedir bir daha okuyalım. on dört çarpı yüz. on dört çarpı yüz kaçtır arkadaşlar? Niye söylemiyorsunuz? bin dört yüz olmaz mı? Olacaktır. E bir sıfır gitti. yüz kırk kalacaktır. E buradan yüz on ikiyi on dörte böl sekiz. Burada ne kaldı? on y kaldı. E x eşittir. Buradan kaç çıkacaktır? on. Y ne olacak? Y eşittir sekiz olacaktır. E x yerine on yazdım. Yaş iken bin. Y yerine sekiz yazdım. sekiz yüz. Burada binde ne kadarlık bir kayıp var? iki yüz. E, binde iki yüz demek yüzde kaç demektir? Bir sıfır mı azalmış? Bir sıfır azaldı. Demek ki ağırlık kaybı yüzde kaçtır? Yüzde yirmi olacaktır. Tabi on dört çarpı yüzün bin dört yüz olduğunu unutmuyoruz. İşlem hatalarını çok yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Sonraki soru ne diyor? yüzde yirmi beş karla satılmakta olan bir ürün. yirmi T L'lik ürün alan bir müşterinin yirmi T L yerine beş T L verdiğini anlıyor. Bak beş T L vermiş. Şimdi yirmi T L'lik ürün yüzde yirmi beş ne demektir arkadaşlar? yüzde yirmi beş bir bölü dört değil midir? E madem bir bölü dört, bu ürünün alış fiyatına ben dört x diyorum. Tamam. dört x. yüzde yirmi beş kar ile bunun yüzde yirmi beşi yani bir bölü dördü x lira kar elde etsem satışım beş x olmaz mı? beş x olur. yirmi liraya satılan bir ürün. X buradan kaç çıkar? dört çıkar. yirmi liraya satılan ürünün alış fiyatı ne kadar? on altı. Şimdi ben market sahibiyim. Yanıma bir müşteri geldi. Bu ürünü verdim. Bu ürünün bana ne kadara mal olmuş? on altı lira. on altı lira cepten gitti zaten. Adam bana yirmi vermek yerine kaç verdi? beş lira verdi. E beş lira verdiğine göre zararım ne kadardır buradan? on bir zararım var. Bak iyice irdeleyin. yirmi T L satılan bir ürün yüzde yirmi beşlik karı yirmi ise demek ki on altı liradır. Alışım çünkü on altının yüzde yirmi beşi dört. Karsa yirmi olur. on altı lira benim ürünü aldığımdaki fiyatımdı. E adama veriyorum, adam bana beş T L tek veriyor. E ben her halükarda zarardayım. Zararım ne olacaktır? on bir lira zarar olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Doların beş T L olduğu bir dönemde yüz dolarım var. Demek ki dolar türünden yüz dolar mı var? Dolar var. Peki ben bunu T L'ye çevirseydim bu yüz doları kaç lira olurdu? beş yüz. Dolar olarak düşünsem yüz dolarım var. Lira olarak düşünsem beş yüz liram var. Soruyu okuyalım. Parasını dolardan bankaya yatırırsa yüzde yirmi kar. T L cinsinden yatırırsa yüzde altmış kar elde edecektir. Bu kişinin yıl sonunda zarar etmemesi için doların en az kaç lira olması gerekiyor? Şimdi dolar düşünsem yüzde yirmi kar dolar gelecek üstüne. Yani yüz dolarımdır. Bir sene sonunda yüz yirmi dolar olacak. T L olsaydı yüzde altmış kar. E beş yüzün altmış bölü yüzü. Ne yapacaktır arkadaşlar? beş yüzün altmış bölü yüzü. Buradan sıfırlar gitsin. üç yüz karım olacak. Yani beş yüz liramdı. üç yüz gelse ne olur? sekiz yüz lira olacaktır. E sene sonunda ya yüz yirmi dolar ya sekiz yüz T L. Zarar etmemem için yüz yirmi dolar kaç lira olması lazım? sekiz yüz lira. O zaman bir dolar kaç T L olması gerekiyor? sekiz yüz bölü yüz yirmi olmaz mı? Olur. Demek ki bir doların fiyatı sekiz yüz bölü yüz yirmi olacaktır. Artık gereken sadeleştirmeleri yaparsınız zaten.
Bir sonraki sorumuz ne diyor? yüzde yirmi eksik tartan bir manavın tartısı. yüzde altmış karla satmayı düşündüğü bir biberleri. Şöyle düşünelim, tamam. Gelen kişi on kilogram biber alsın. X de alabilirdim, bir de alabilirdim. Burada zaman benim için çok önemli olduğu için bu şekilde on kilo alsam daha mantıklı. on kilogram biber. Biberin kilosu on lira olsun. Tamam. on lira. E on kilogram biber benden alacak. Kilosu on lira ise benim maliyetim ne kadar oldu? yüz lira. Bu bir yerde kalsın. Tamam. Bu on kiloyu ben tartıda tartsam. Bak yüzde yirmi eksik. Onun yüzde yirmisi. yirmi bölü yüzü. Sıfırlar gitsin. iki kilogram eksik tartmayacak mı? Tartacak. Yani sekiz kilogram biber görünecek. Bana diyor ki yüzde altmış karla sat. E on liradır kilosu. yüzde altmış karla. Onun altmış bölü yüzü. altmış bölü yüzü. Bu da altı lira kar olmayacak mı? Olacak. Yani on altı liradan satacağım. E kilo on altı lira. sekiz kiloyu kaç liraya satarım? yüz yirmi sekiz liraya satarım. Maliyetim yüzdü. yüz yirmi sekize sattım. Karım ne kadar oldu? yüzde yirmi sekizlik bir karım oldu. Bak yüzde altmıştan yüzde yirmi sekize indi. O yüzden terazilerimizi iyi değerlendirelim. Sonraki sorumuz ne diyor? Sonraki soru, bir ürünün üç bölü yedisi yüzde on karla, bir bölü beşi yüzde beş karla ve kalanı da yüzde iki zararla satılıyor. Kar zarar durumu nedir? Şimdi bu tarz soruları yani karışım problemlerinden yapsak en mantıklısı, en pratik yol olacaktır. Karışımları hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Çemberlerimizi çiziyorduk. Tabi burada işlem kolaylığı olsun diye paydalara bakalım. yedi, beş. Ürünün tamamı otuz beş liralık ürün olsun. Tamam. otuz beşin üç bölü yedisi. üç bölü yedisi ne yapar? otuz beşi yediye böl beş. beş kere üç on beş liralık ürünü yüzde on karla artı on. Bunu yazdım. İkincisi nedir? İkincisi bir bölü beşi. Ürün otuz beşti. bir bölü beşi ne kadar? O da yedi yapar. Onu da yüzde beş karla. Kalan diyor. Kalan. Toplam on beş, yedi daha yirmi iki. Kalan on üç değil midir? Kalan on üçtür. Kalan on üçü de yüzde iki zararla. Zarar demek eksi iki demek değil midir? Tabii ki de. Bu kime eşittir? Toplam ürün otuz beş, son yüzde x olacaktır. Çarp bunları yüz elli, Artı otuz beş eksi yirmi altı kime eşittir? otuz beş x'e eşittir. otuz beşten yirmi altıyı çıkar dokuz. yüz elli dokuz oldu. Eşittir otuz beş x. X buradan ne çıkar? yüz elli dokuz bölü otuz beş. Yani yüzde yüz elli dokuz bölü otuz beş olacaktır. Şimdi burada yüzdeyle çarpsak böyle bir yüzdeyi bulmak hamallıktan öteye gitmez. O yüzden karışımla yapsak en mantıklı, en güzel yol olacaktır. Bir diğer sorumuz ne diyor? Bir mağaza fiyatlara önce yüzde yirmi indirim yapıyor. Daha sonra dört al üç öde kampanyası düzenliyor. Bu kampanya ne anlama geliyor bir bakalım. dört al üç öde. Bu kampanya ile dört kravat alan bir kişiye bir kravat otuz altı liraya geliyor. E dört kravat bir tanesi otuz altı lira ise ne olacaktır? dört çarpı otuz altı yüz kırk dört lira demek ki ödemişim. yüz kırk dört lira ödemişim. Burada yüz kırk dört lirayı öderken kaç tane kravata para ödemişim? üç tanesine. Çünkü bana diyor ki üç tanesinin parasını ver, bir tanesi bedava. E, üç tanesi yüz kırk dört lira mı? Tabii ki. E, üç tanesi yüz kırk dört liraysa bir tanesi yüz kırk dört bölü üç kime eşittir? kırk sekiz liraya eşittir. Demek ki bir kravat kırk sekiz lira. Tabii bu kırk sekiz lira nedir? yüzde yirmi indirimli halidir. Onlar benden ne istiyor? İndirimsiz fiyatı. Şimdi burada indirimsiz fiyatına ben yüz x desem. Tamam. yüzde yirmi indirim yapsam seksen x olmaz mı? Olacaktır. Kime eşittir zaten en son? kırk sekize eşittir. Buradan kırk sekiz ile sekiz sadeleştirsem altı kalır. Burada da on kalmıştı. Bir sıfır çünkü. X eşittir altı bölü on. İndirimsiz fiyatı yüz x'ti. yüz çarpı altı bölü ondan demek ki indirimsiz fiyatı ne olacaktır? altmış olacaktır. Bak arkadaşlar, burada kelime oyunu var. dört kravatın bir tanesinin maliyeti otuz altı liraya geldiğine göre demek ki tümüne yüz kırk dört lira ödemişim. Tabi yüz kırk dört lira öderken sadece üç tanesinin parası. O zaman tanesi kırk sekiz liraya geliyor. E bu kırk sekiz de yüzde yirmi indirimli fiyatı kırk sekiz. yüz x'ti. yirmi indirimli seksen x kırk sekize eşitse x altı bölü on bulduk. Denklemde yerine yazdığımızda altmış olacaktır.
Bir sonraki sorumuz. Ne diyor bize? Bir mağaza etiket fiyatı yüz on lira olan bir pantolonu sezon sonunda doksan liraya satarak yüzde yirmi beş daha az kar. Bak, yüzde yirmi beş daha az kar elde etmiştir. Maliyeti bizden istiyor. Burada kaç lira daha az olmuş? yirmi lira değil mi? yirmi lira daha az. Daha az. Yüzde yirmi beş daha az. Demek ki ne diyeceğim? Yüzde yirmi beş kime denk geliyor? yirmiye denk geliyor. yirmi lira yüzde yirmi beşe denk geliyor. O zaman maliyetini bilmiyoruz. X diyoruz. Tamam. X'in yüzde yirmi beşi yirmi beş bölü yüzü kime eşittir? yirmiye eşittir. Buradan yüz ile yirmi beşi sadeleştir. dört kaldı. dört çarpı yirmi X ne olacaktır? seksen olacaktır. Demek ki maliyetim nedir? seksen liraya eşittir. Diğer soru, yıllık enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir ülkede memur maaşlarına yüzde sekizlik zam yapıldığında memurun alım gücü yüzde kaç azalır? Öncelikle enflasyon kelimesi nedir arkadaşlar? Her zaman bunu karıştırıyorsunuz. Enflasyonu şu şekilde düşünelim. Enflasyon diyelim yüzde on. Bir yıl sonunda her şeye ortalama yüzde on zam yapılmış. Enflasyon yüzde on. Ya da enflasyon yüzde beş. Bir sene sonunda her şeye ortalama yüzde beş zam yapılmış. Bak, yani bütün ürünlere değil, orta hepsinin ortalamasını almışlar. Yüzde on bulmuş. O şekilde düşüneceğiz. Şimdi ne dedik burada? Memurun maaşına biz ne diyelim? Memurun maaşı. İşlem kolaylığı olsun diye maaş yüz lira olsun. Tamam mı? yüz T L. Sadece işlem kolaylığı olsun diye. Yıllık enflasyon yüzde yirmi. E, her şeye yüzde yirmi zam yapılmışsa benim zarar etmemem için maaşın da yüzde yirmi artması lazım değil midir? Tabii ki. O zaman maaşım yüz yirmi olması gerekirken yüz yirmi olması gerekirken maaşım ne olmuş? yüzde sekiz zamlanmış. Yani yüz sekiz olmuş. Bak, maaşım yüzde yirmi olması gerekirken yüzde sekiz zamlanmış. Ne kadarlık bir kaybım var burada? on ikilik bir kaybım var. Tabii kayıp kim üzerinden? yüz yirmi üzerinden. O zaman yüz yirmide on iki kayıp varsa benden ne istiyor? Yüzde kaybımı istiyor. Yüzde kaç kayıp? ona mı bölünmüş? ona böl. Demek ki yüzde onluk bir kayıp var. Bir daha söylüyorum. Enflasyon her şeye aynı oranda yapılan zam ya da yapılan indirim. Eksili olursa indirim olur, artılı olursa zam olacaktır. E, enflasyon yüzde yirmi ise bir memurun en az yüzde yirmi zam alması lazım. Maaşı yüz liraysa yüz yirmi lira olması gerekiyor. Ama yapılan zam yüzde sekiz olduğu için bu sefer bir zarara uğruyor. yüz yirmide on iki kaybı varsa yüzde kaybı ne olacaktır? on olacaktır. Bir sonraki sorumuz, bir mağaza etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim yaptığında karı yüzde kırk dokuz. Demek ki bu adamlar ne yapmışlar Allah aşkına? yüzde otuz indirim yaptığım halde yüzde kırk dokuz kar hala var. O zaman başlangıçtaki diyelim. Yani maliyet diyelim burada. Maliyet. Tamam. Maliyetim ne olsun? Maliyet yüz x. Satışım ne olsun? Satışı bilmiyoruz. yüz Y olsun. Bunu bize vermişler. Ne diyor? Etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz. Tabii bu etiket fiyatı satış. yüzde otuz indirim yap. yüz Y'ydi. otuz Y indirim yapsam yetmiş Y kalmaz mı? yetmiş Y kalır. Bu durumdaki karı yüzde kırk dokuz. Arkadaşlar kar daima maliyet üzerinden belirlenmiyor mu? Belirleniyor. O zaman yüzde kırk dokuz karla yüz kırk dokuz x olmayacak mı? Olacaktır. Demek ki yetmiş y kime eşittir? yüz kırk dokuz x'e eşit olacaktır. E bu durumda y gördüğüm yere ne yazarım? Y eşittir yüz kırk dokuz x bölü yetmiş olacaktır. Bakalım burası yüzdür. Çarpı y yerine yüz kırk dokuz bölü yetmiş yazdım. Sıfırlardan bir tanesi gitti. O da ne olacaktır? bin dört yüz doksan bölü yedi artık kaç çıkıyorsa benim cevabım o şekilde olacaktır. Bir daha söylüyorum. Maliyet fiyatına yüz x dedim. Satış ya da etikete yüz y dedim. Etiket yüzde otuz indirim yapıldı. Yani yetmiş y kaldı. Kar yüzde kırk dokuz. E, kar maliyet üzerinden belirleniyor. yüz kırk dokuz x. E, bu durumda ne olacaktır? Birbirine eşit olacak. Birini diğer türünden yazdığımızda sonuç ortaya çıkacaktır. Tabii kusuratlı bir değer oluşur.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir mağaza bin beş yüz T L aldığı iki yüz tane gömlek. Burada maliyeti hesaplayalım. Maliyetim nedir önce? bin beş yüz T L cebimden gitti. Gömleklerin nakliyesi için ekstradan bir yüz lira daha harcadım. Bu da gitti. Daha sonra işçi ücretine iki yüz lira da verdim. Bu da gitti. Toplam ne kadar harcadım? bin sekiz yüz. bin sekiz yüz harcadım. Bana ne diyor? yüzde elli kar yapman lazım diyor. E, bin sekiz yüz giderimdir. yüzde elli karla. elli bölü yüzü. Yani yarısı değil midir? Yarısıdır. elli bölü yüz, bir bölü iki. bin sekiz yüzü ikiye böl. dokuz yüz üstüne kar eklesem ne olacak? iki bin yedi yüz lira gelir elde etmem lazım. Tabi elimde kaç gömlek vardı? iki yüz gömlek. iki yüz gömlek iki bin yedi yüz lira ise bir gömleğin fiyatı ne olacaktır? Buradan ne yapalım? Sadeleştirme yapsak sıfırlar gitsin. yirmi yedi bölü iki olacaktır. Demek ki bir gömleğin fiyatı on üç buçuk liradan satmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, yüzde kar zararın da sonuna geldik. Bir, bir sonraki dersimizde aynı şekilde takip ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.